Hepimiz teşekkür ediyoruz. Çok kalabalık değiliz ama yani olanlar teşekkür ediyor.
Bu bir tık kalabalık olacak senin için.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Çünkü sana, bu yayını kapattıktan sonra sana da birkaç bir şey anlatacağım. Bir de ben de senin izin olursa bu tarafını yayınlamak istiyorum zaten bir kısmını.
Tamam. Tabii canım, istediğin kadar, bunların hepsi senin content yani.
Ha, o yüzden bir tık kalabalık olacak. <laughs> Bizim tayfa biraz sağlam biliyor musun?
Dün ben bunu çok şaşırdım. Çünkü sağlamdan ziyade çok pozitif.
Evet.
İnanılmaz bir pozitif kaynağı var.
Evet.
Dün bütün commentleri okudum biliyor musun senin paylaştığın ilk videoda. Yani neredeyse gözlerim doldu yani. Diyorum ki ulan bir insan ve bunu okuduğun zaman diyorsun ki okey, bu adam gerçekten başarmış.
Benim de.
Yani ne yaptıysa eleştirenler olur, yorum yapan olur ama bak 250 tane comment varsa 250'sinde yok.
Kötü yorum yok. Abi şöyle, bunu geçen yıl anladım. Ben çok varlıklı bir adammışım. Bak zengin değil, varlıklı bir adammışım. Bunu çok yeni anladım. Sosyal medya şey bir yer, sığ bir yer hani genelde baktığın zaman. Ama ben hep şöyle bir insan oldum. Olmaya çalıştım daha doğrusu. Oldum demek hani ego biraz ama insanlara birebir çok dokunmaya çalıştım. Yani bir yere giderim, orada biri bana yazar, gel derim kardeşim kahve içelim. Hava filtresi aldığım takipçim var arabasına. Anladın mı? Bir yerden muhabbet doğdu. 200 liraya sıkışmıştı. Ben dedim alayım ya. Çünkü şöyle düşünüyorum abi. Şu anki olduğum konuma gelmemin şeyi, sebebi demeyeyim de onlar sayesinde şu anki konumumdayım. Onların desteği olmasaydı ne şu an markalar benimle çalışırdı, ne bu şirkete bu kadar müşteri geliyor olurdu.
Doğru.
Şimdi bunun çok bilincindeyim. O yüzden işte beğenin, yorum atın deyip kenara çekilmek benim yapabileceğim bir şey değil. Son 8 yılda Türkiye'nin 8-9 ilinde buluşmalar yapmışım. Hiç tanımadığım insanlarla görüşmüşüm. Konakta 200 kişiyle oturmuşum, muhabbet etmişim. Ben çok seviyorum birebire gelip yüz yüze olmayı ve o insanlarla sohbet etmeyi. Benim için değerliler. Bir yandan da şeyi fark ediyorum son zamanlarda. Bir yerden sonra takipçimi arttırmama sebebim ve bu konuda durma sebebim sanırım bunu kontrol edemeyişimi artık edemeyecek kısma geldiğimdeki korkumdu. Ama yaşım daha küçük olduğu için herhalde bunu şey olarak düşündüm. Şu an mesela nasıl kontrol edebileceğimi anlıyorum ama o zaman bir tık frenlemişim kendimi. Şey yapamam abi yani sığ böyle hani at videonu sen de yorum at. O benim tarzım değil ya. Benim insanlara dokunmam lazım.
Evet.
Hatta bir aksilik olmazsa bunu hayatımda ilk kez bir yerde söyleyeceğim. 2 yıl sonraki hedefim de annemin adıyla bu konuyla ilgili bir eğitim programı başlatmak ve no money yani para olmadan bu yeni medyayı insanlara anlattığım bir eğitim programı yapmak istiyorum. Bir yerde de annemin adını vermek istiyorum bir yere.
Maşallah.
Çünkü benim dışımda bayrağı taşıyacak dünyada kimse yok şu anda. Hani kadının yaşayan kimsesi kalmadı.
Evet.
Bir ben varım ve bunu da bu şekilde bir ihtimal ölümsüz hale getirebilirsem diye bir hedefim var içimde.
Yani benim kafa hep böyle çalışıyor, tamam mı? Benim için değerli o insanlar. Ben de yorumları okudukça çok acayip hissettim. Hiçbir zaman da şey için yapmadım. Hani işte
Bunu okuyup da şey yapmadın tabii.
evet abi, anladın mı? Hani ben bunları yapıyorum falan filan. Yani depremde mesela ne yaptım kimse bilmez. Bilmesine de gerek yok. Sadece ilk gün belediyeden hani şey attım, story attım.
Aynen.
Dedim ki hani gelin şunlar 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 lazım. Onun dışında çok önemi yok. Şov değilim. Yani benim tarzım değil.
Hiç değil.
Tabii yani ben yaparım. Duyulursa duyulur bir şekilde. Duyulmazsa duyulması için yapmadım ki, öyle beklentim yok zaten.
Evet. Yok, kitlen çok acayip bir şey ya. Ben izledim YouTube zamanları, o belki anlatırsın birazcık. O kanal galiba çalındı mı ya da öyle bir sıkıntılar olmuştu. O zamanlar bile yani seni takip edenler, yani hiç böyle bir negatif bir şey yoktu. Yani çoğunda bir negatiflik yoktu.
Evet.
Yani hep böyle bir pozitif bir hani seni yukarıya iten bir şey vardı ve buna çok hayran kalıyorum. Çünkü bunu bulmak çok zor. Instagram'ın şey olmak çok zor bir şey değil. Şey olmak yani influencer olmak çok şey bir
Abi şu an kadın tarafında söyleyeyim. Vücudunu kullanan takipçisi hemen artıyor. Ve yo bunu bu arada hani kadınlara hiçbir lafım yok.
işte ondan bahsetmeye çalıştım. Estağfurullah, yok.
Şey bu.
Gerçek bu.
Mecra bu, gerçek bu ve okey.
Aynen.
Yani pazar sneakers istiyorsa sneakers satarsın. Tadelle istiyorsa Tadelle satarsın. Çok acıdır ama gerçektir.
Evet.
Sonuçta durum bu. Şimdi bunu da gördüğün zaman abi. Ulan neyi anlatıyordum onu unuttum, dur.
<laughs> Tadelle dedi. Acıktın mı? Hemen söyleyelim şeyler.
Kafam sneakers'a gitti. Bak kahvaltı etmeden açtım bu yayını.
<laughs> Kusura bakma.
Yok.
Sonra kahvaltılar benden.
Asla hiç önemli değil.
Evet.
Dur, neyi anlatıyorduk?
Şeyi anlatıyordun. Kadınlar çok kolay influencer.
Ha şey, sosyal medya tarafı için.
Aynen.
Instagram'da takipçi büyütme tarafını anlatıyordum.
Heh, evet.
Takipçi büyütmek zaten çok kolay abi. Birkaç trende akımı al.
Heh işte.
Güzel bir aracın ya da işte tipin ya da bir şeyin iyi olsun bir yerden, tamam mı? Geri kalan çok hızlı büyüyor zaten.
Aynen.
Nitelikli takipçi yapmak o zor abi ve şunu görüyorum markalarda özellikle son 5 yıldır artık senin kitlenin alım gücüne de bakıyor. Ama alım gücünden kastım şu, yani senin kitlen Ferrari alabilir mi diye değil.
Ne diyorsun?
Senin kitlene herhangi bir şey aldırma gücün var mı? Tamam, sen içerik üreticisin.
Okey.
Evet, insanlar senin ürettiğin içeriği izliyorlar. Bu da okey. İyi de takipçin olabilir. Bu da okey. Ama sen takipçine bir şey aldıramıyorsan, takipçine bir şey tanıtamıyorsan ya da gösteremiyorsan, istiyorsan 5 milyon ol.
Yani.
Markanın işine yaramıyorsun.
Evet.
Şimdi bunu görünce okey.
Olaylar tabii değişiyor.
Ben etrafıma bakıyorum. 200 tane adam var tanıdığım Ducati kullanan.
Aynen.
Hani %25'i %20'si bir şekilde benim vasıtamla ya da bir yönlendirmeyle ya da dolaylı yoldan sonradan alan adamlar.
Aynen.
Niye? Yıllardır Ducati fanıyım.
Anlatmışım, bu konudan para kazanmışım. Bunu da saklamamışım. Yani, tamam.
Aynen.
Günün sonunda bu noktaya gelmiş. Markalar buna bakıyor abi.
Bunu anlatman çok komik çünkü ben de senin o Ducati şeylerini hepsini takip ediyorum ve ben bile yemin ediyorum ben ki onu hani Analytics'te görme şansı yok.
Al işte. Evet.
Ben bile yani girdim dedim ulan bir Ducati mi alsam falan. Yani bakıyorum fiyatlara işte yurt dışından getirtirsem işte Belçika'dan alsam falan gibi şeylere girdim bu arada.
Tabii canım.
Sen de şimdi öyle diyorsun ama.
<laughs> Öyle öyle öyle. <laughs> Ki hani çok da açık bir adamım. Bak bu kadar Ducati fanıyım. Şu an ne motorum vardı? Harley.
Harley aynen.
Canım çekti.
Değil mi?
Canım çekti abi.
Yakında yakında bir Ducati gelir. Ben onu hissediyorum.
Zaten Ducati tarafından ufak bir pres var üzerime. Tatlı bir pres tabii ki.
Evet.
Hani bir laf sokma var.
Ee,
Çünkü güleceksin şimdi bu söylediğimi. Ducaticiler için, çoğu için söyleyeyim. Harley bir traktör.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Tamam mı? Hani bana şu an şöyle bir tatlı bir baskı var işte. Ne zaman satıyorsun traktörü?
Traktörü.
<laughs> Çünkü, çünkü bir yandan da haklılar.
<laughs> Sıkılmadın mı?
Harbiden gitmeyen, durmayan ve işte çok konforlu olmayan bir motor.
Yani evet.
Ama ben de sesi, havası ve dikkat çekmesi için bu yaz binmek istedim.
Seviyorum aynen.
Ya, ve bununla çok barışıyorum lan. <laughs> Yani her şey verim performanslık olmak zorunda değil.
Kesinlikle.
Yani insan zaten sevdiği şeyin niyesi çok olmamalı.
Aynen öyle.
Ya ben de yok abi, ben seviyorum ya. O
Seviyorum. Bırakın ya beni <laughs> şeyimle, Harley'imle.
emniyet şeridinde giderken bir gaz veriyorum. Tamam. O arabanın böyle <laughs> kaçışı, emniyet şeridini ihlal eden o arabanın o kaçışı korkusu.
Aynen.
Bir kafenin önüne çektiğim zaman motoru park ettiğinde milletin hem içinden işte ne kafamızı siktin bakışı ama bir yandan da bu kim geldi?
Hop. <laughs>
Abi ben bunu seviyorum.
Müthiş bir şey.
Tamam mı? Zaten problemimiz insanların bunu sevdiğini bilip bunu itiraf etmemesinden kaynaklanıyor. Tamam mı? Ya bu gayet normal.
Evet.
Yani hepimiz dikkat çekmek için, ilgi görmek için, insanlar bize yazsın çizsin diye işte içerik üretiyoruz, hikaye atıyoruz.
Tabii canım.
Sosyal medya bunun üzerine kurulu.
Paylaşmak. Aynen.
Yani bunu böyle reddetmek hiçbir anlamı yok arkadaş.
Aynen öyle.